Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi vahdeh. Vessalatu vesselamu ala men nebiyyina ba'deh. Ve bihi nesta'in. Ol deyince olduran, kalplerimizi imanla dolduran, sonsuz kudret, keramet ve azamet sahibi Rabbimize hamd senalar olsun. Rahmeten lil alemin, Habibi Kibriya, Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e, rehberimize salatü selam olsun. Af ve mağfiret, iman etme bahtiyarlığına eren, yürekten ama yürekten Allah ve Resulünün yoluna kurban olanların üzerine olsun. Ahir ve akıbetimiz hayırlarla dolsun. Dersimiz hayırlara vesile olsun. Rabbim hakkı anlayıp anlatabilmeyi, haktan istifade edip hayatımıza taşıyabilmeyi nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bu hafta merhamet kavramını, Rabbimin merhametini, Efendimizin merhamet eğitimini konuşacağız. Rabbim kolaylıklar ihsan eylesin. Bir gün Hazreti Zeynep Efendimiz'e haber gönderdi. Torununun çok hasta olduğunu, acilen gelmesini talep etti. Rahmet Peygamberi can vermekte olan torununu kucağına aldı ve gözyaşları döktü. Bir süren sonra gözyaşının Allah'ın kullarının kalplerine koymuş olduğu merhametin bir tecellisi olduğunu söyleyiverdi. Evet kıymetli dostlar, nedir merhamet? Merhamet bir şefkat, bir gönül hoşluğu, yumuşaklığı, bir kalp inceliğidir. Merhamet öncelikle Rabbimizin Rahman isminin tecellisidir. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Her söze besmele ile başlarız. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Ve huve erhamur rahimin. O merhametlilerin en merhametlisidir.
Rabbim tüm alemlere, külleden zerreye, kainatın her köşesine merhametiyle ikram ve ihsanda bulunur. Onun merhametinin derinliğini Hazreti Peygamber şöyle tasvir eder. Bir gün Allah Resulü'nün huzuruna esirler getirilir. İçlerinde çok küçük bir çocuk vardır. Bir taraftan telaşlı bir anne koşarak gelir. Yavrusunu esirler arasında görünce bağrına basar. Sevinç görülmeye değerdir. Allah Resulü şöyle devam eder. Arkadaşlar, siz bu annenin yavrusunu ateşe atacağına inanır mısınız? Hayır ya Resulallah. İşte Allah'ın kullarına olan merhameti bu kadının yavrusuna olan merhametinden daha fazladır. Evet, anneler Rabbin merhamet isminin en belirgin yüzlerinden biridir. Yavrucakların anne karnında saklandıkları bölgeye Rahim ismini verilmesinin hikmetlerinden biri de budur. Kıymetli izleyiciler, bir insan önce kendine merhamet edecek. Hani derler ya, merhamet etmeyen, kendine acımayan, kendine merhamet etmeyene kimse merhamet etmez diye. Bir hata yaptığı zaman düştüm, yıkıldım demeyecek. Bir hata yaptım ama ben bundan ibaret değilim diyecek. Kendine tövbe imkanı tanıyacak. Kendine tövbe fırsatı verirsen sıçrarsın. Yoksa bulunduğun kuyuda, çukurda kalırsın. Yaptığın bir yanlışlıktan dolayı eğer bir rahatsızlık, eğer bir vicdan azabı hissediyorsan üzülme. Şairin diliyle üzülme, üzülebiliyorsan üzülme. Üzülme, kalbinin sahibi senden umudu kesmedi diye üzülme. Üzülme, kalbine bir dokunan var demektir. Tirmizi'de geçen bir hadiste kıymetli dostlar, Allah'a en uzak insanın kalbi katı, kaba insan olduğunu, yani merhametten nasibi olmayan insan olduğu verilir. Önce kendine merhamet edeceksin. Açacaksın ellerini, yalvaracaksın. Rabbim, asi kulun günah işledi. Senin kapına geldi. Eğer merhamet etmezsen, eğer elimden tutmazsan kimler tutar elimden? Selamet sahillerine çıkar beni diye yakar Rabbine. Rabbim, senin nihayetsiz merhametin bizlere bağışlanma ümidi veriyor de.
Benzetme yapmış bir arif. Kainatın tüm günahlarını terazinin bir kefesine koyuverseniz, terazinin diğer kefesine Rabbimin merhametinden bir damla konduruverseniz, Rabbimin merhameti ağır basar. Bu benzetme bizi ümit var kılıyor. Bu benzetme ama işin bir tarafı. Ama diğer taraftan Rabbim yüce kelamında bizzat uyarıyor. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle kandırmasın, aldatmasın. Genç kardeşim, zaman var, ileride yaparım detirtmesin. Oho, Allah kimleri affetmedi ki, beni de affeder canım dedirtmesin. Bunu derken tevbe etmeden ömür kandilinde yağ tükenmesin. Evet doğrudur. Rabbimiz merhametlidir. Rabbimiz affeder. Ama yeri geldiğinde de mahveder. Unutmayalım. Gelin geciktirmeyelim tövbelerimizi. Rabbim tehir eder ama ihmal etmez. Rabbim yarına bırakır ama yanına bırakmaz kardeşim. Rabbim zaten merhameti gereği sana bana nice fırsatlar vermiyor mu? Estağfirullah. İnnel hasenati yuzhibnes seyyiat. Muhakkak ki iyilikler kötülükleri yıkar, mahveder. Bir günahın varsa o halde onu iyilikle temizle. Çıkmasın karşına ileride. Bazı hadis rivayetlerinde insan bir günah işleyeceği zaman meleklerin onun etrafından uzaklaştırıldığı haber verilir. Melekler o günahı işlemesin diye dua ettiği rivayet edilir. Bak ve gör, Rabbin ne kadar merhametliymiş. Rabbim bazen yaptığının karşılığını hemen vermez, tehir eder. Senin düzelmeni bekler. Rabbim insanların yaptıklarının tam karşılığıyla hükmetmiş olsaydı belki kainat üzerinde taş üzerinde taş kalmazdı. Ama Rabbim insanlara hak ettikleriyle değil de merhametiyle hükmettiği için dünya hala yerinde dönüyor değerli dostlar. O halde bize düşen birazcık gayret, bize düşen onun sultanlığını bilmek, haddimizi bilmek, hadsizlik etmemek. Demek ki önce kendimize merhamet edeceğiz, çevremize merhamet edeceğiz. İrhamu men fil ardı yerhamukum men fis semai. Yeryüzündekilere merhamet edin ki göklerdekiler, göğün sahibi sizlere merhamet etsin. Merhamet eden merhamet bulur.
Derler ki merhamet sarkaç gibidir, salıncak gibidir. Karşıya gider, gelir. Tekrar gider, tekrar gelir. Başkasına merhamet edersin, o sana eder, başkasına eder. Ve böylece toplumu bir bakarsın ki tamamen merhamet kaplamış. Merhamet toplumun mayasıdır. Ne zaman merhamet biter, o zaman hayat biter. Evet. Bazen dostlar merhametle acımak birbirine karıştırılır. Senin merhametine ihtiyacım yok denir, acımana ihtiyacım yok denir. Oysa acımak başka bir şeydir, merhamet başka bir şeydir. Acımakta yukarıdan bir bakış vardır. Bir ben vardır, bir gizli bir kibir vardır. Ama merhamet seninle beraber yürümektir. Yandan bakmaktır, sana destek olmaktır, iyiliğini düşünmektir. Rabbim sırf merhametinden dolayı sana göz kulak vermiş, ellerini muhteşem sanatla yapmış, işini daha kolay halledesin diye sana merhamet etmiş. Merhamet bazen af manasına gelir. Ama hepten de karşılığı af değildir. Hocam bu af manasında hep merhamet mi edeceğiz? Ne yapacağız? El cevap, merhametin miktarı, zamanı çok önemlidir. Hani derler ya, bazen merhametten maraz doğar diye. Bazen canavara merhamet edersin, senden diş kirası ister diye. Bazen zalime merhamet, mazluma hakarettir. Gözü yaşlı olanları mağdur etmektir. Bazen merhamet edersin, karşı taraf bunu bir lütuf olarak görmez ve yaptığı suçtan vazgeçmez, meslek haline getirir. Sirkatiyle övünür. O halde merhametin miktarı ve zamanı önemlidir. Vicdanlarda kabul görmesi gerekir. Merhamet Efendimizin yoludur. Onun eğitim metodudur. Bir defasında Allah Resulü torunlarını öpüyor. Orada bulunan bir sahabe, ya Resulallah biz çocuklarımızı öpmeyiz diyor. Efendimiz ne diyor? Rabbim insanların kalplerinden merhameti çekip almışsa ben ne yapabilirim ki? Kardeşlerim, çocuklarımızı öpelim. Sünnettir. Günümüzde nörologlar da tavsiye ediyor. Alından, alınlarından öpülen çocuklar, şu ön bölgeden, frontal bölgeden, duygu merkezine yakın olan bölgeden öpülen çocuklar daha bir huzurla büyüyorlarmış. Daha bir güven içerisinde büyüyorlarmış. Yaptığı işlerde hikmet olan peygamberim bize ne güzel de davranışlar bırakmış, öyle değil mi? Elhamdülillah. Güzel kardeşlerim, Efendimizin merhametinden hayvanlar da nasipdar olmuşlar. Hayvanların dövülmesini yasaklamış.
Dağlanmasına müsaade etmemiş. Haddinden fazla yük vurulmasını istememiş. Atış talimi için canlı hedef yapılmasını kesinlikle yasaklamış. Yolda yavrularını emziren bir köpeği görünce ordunun yolunu değiştirebilecek kadar gönlü rahmet dolu bir peygamber. Karınca yuvasını ateşe verenleri görünce ateşle azap etmek ateşin sahibine aittir diye uyaran bir peygamber. Hocam bir tarafta hepinizin adını bildiğiniz ülkede eli kanlı matadorlar ve boğaya saplanan her bir mızrak darbesinde zevkten çıldıran bir yığın kalabalık veya ormanı canlı canlı yakarken onun içerisinde yanan canlıları düşünmeyen talihsizler. Ama diğer tarafta susamış bir köpeğe kuyuya inip de ayakkabısının içerisine su doldurup çıkarıp vereni bağışlayan bir din. Elhamdülillah dinimiz ne kadar da güzeldir. Merhamet ince iştir dostlar, nezaket işidir. Arifler evlerinin önlerindeki o dar bahçelerine çiçekler ekerken düşünmüşler, incelemişler. Acaba mevcut çiçeklerin hakkına girer miyiz? Rızkını, suyunu kesmiş olur muyuz diye ince düşünmüşler. Bir sineği, zararlı bir böceği öldürürken böyle pat diye değil de mümkün olan en hafif metodu tercih etmişler. Karıncayı topla tüfekle öldürmemek, onun sahibini incitmemek. Şairin dediği gibi kazanda su kaynasa sanki ben pişiyorum, bir kuş bir kuşu öldürse sanki ben can çekişiyorum hissiyatı. Merhamet biz kavramının içini genişletmektir. Bizin içine öte vadinin canlarını da alabilmektir. Merhamet laf değil, aktivitedir. Başkasının sızısını görmek, Rabbimin sana lütfettiğiyle onun yarasına merhem olabilmektir. Yeri geldiğinde pazardan dönen bir yaşlı amcanın poşetinden tutmaktır. Yeri geldiğinde eğer mühendissen engelli kardeşine kol kanat olacak bir robot yapmandır. Hasılı merhamet kainatı güzelleştirme adına gücünün yettiğini yapmandır kardeşim. Merhamet sadece düşünüyorum varım değil.
Merhamet hissediyorum varım, o da değil. Merhamet yapıyorum, destek veriyorum, varım demektir. Bir insanoğlunun kendini güzelleştirme adına yaptığı masrafların bir kısmını garibanlara harcasa dünya ne güzel olur değil mi kardeşim? Satış rakamları bunları gösteriyor. Biz, biz üstünde uyuyan kedi rahatsız olmasın diye cübbesini kesen bir medeniyetin mirasçılarıyız. Bizler yolculuktan gelince, heybesinde karınca çıkınca bu karınca bu topraklara ait değil. iki üç saat önce bir yerde mola vermiştim. Ola ki bu karınca oraya ait olur. Bir karıncayı anasından ayırmak olmaz deyip iki üç saat gerisin geri yürüyen medeniyetin evlatlarıyız. Şiddet yakışmaz bize. Şairin diliyle senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Ümit kesmeyelim, ümit var olalım, o merhameti yeşertelim. Evet, bir karede Kur'an annesine babasına öf demeyin derken annesini babasını kapı dışarı etenler, üç kuruşluk miras için annesine babasına kıyanlar var. Ama diğer tarafta üniversite sınavına giderken yolda başkasının çarptığı kediyi alıp veterinere götürenler var. Hayatının sınavına giderken kendisinin çarpmadığı, başkasının arabasının çarptığı kediyi alıp veterinere götüren gençler var. İyi ki varlar. İyi ki kainatta iyilik kötülükten daha fazla. İyi ki merhamet kötülükten daha fazla. Eğer merhametimiz, iyiliklerimiz kötülükleri aşmasaydı kainat, sokaklar yaşanmaz olurdu. İyi ki varlar. Hulasa bugün neler konuştuk, neler kazandık? Konumuz merhametti. Rabbim kelamında kendinden çokça Rahman ve Rahim olarak tanıtır kendini. Merhametini ihtiva eden Besmele, Kur'an-ı Kerim'de Berae suresinin dışındaki tüm surelerin başında bulunması sönük akıllara nice şeyler anlatır. Onun merhametiyle nice alemler feyizlenir, yeşerir ve yemiş verir. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Efendimiz'i kainata merhamet olarak göndermiştir. Merhamet en güzel Efendimiz'de durur, en güzel ona yakışır.
Şairin dediği gibi öyle bir merhametsin ki buluttan da cömertsin. Bulut verirken ağlar, sen verirken tebessüm edersin. Kur'an'da hem bulut hem Efendimiz için rahmet kavramı kullanılır. Buluttan inen suyla yeryüzü yeşerir. Efendimizin ağzından dökülen cümlelerle kalpler yeşerir, neşv-ü neva bulur. Geçmiş bazı ümmetler isyanları neticesinde toplu helak edilmişlerdir. Efendimiz sayesinde bu uygulama kalkıyor. Rabbim yine kelamında وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ. Sen onların içindeyken Rabbin onlara azap edecek değildir buyuruyor. Yani Efendimizin varlığı insanlık için başlı başına bir merhamettir. Onun merhametinden savaşta da nasipdar olunmuştur. Hatırlayın Bedir Savaşı'nı. Müslümanlar su kuyularını ele geçirmişler. Müşriklerin su stokları bitmiş. Susuzluktan kırılıyorlar. Bir vesileyle su kuyularına sızmak istiyorlar. Müslümanların oklarının hedefindeler. Herkes Allah Resulü'nün gözlerine bakıyor. Hani bir işaret etse de bunları helak etsek. Ama rahmet peygamberi bırakın, müsaade edin, sularını içsinler diyorlar. Elhamdülillah. Kim için diyor bunu Allah Resulü? Yıllardır kendilerine işkence eden müşrikler için söylüyor. Kim için söylüyor bunu Allah Resulü? Analarına, babalarına, kardeşlerine kıyanlar için söylüyor. Subhanallah. Sen ne güzelsin ya Hazreti Muhammed. Allah'ım sesi. Merhamet savaştan sonra da devam eder. O gün savaş kültürü olarak mağlubiyet zaten insana bir mahcubiyet olarak, bir rezillik olarak yeter. Mağlup olanların cesetleri çoğu zaman savaş meydanında yırtıcı hayvanlara, kuşlara terk edilirdi. Ama Allah Resulü düşmanını dahi yırtıcı hayvanlara teslim etmiyor. Bir kısmını Bedir kuyusuna attırıyor. Bir kısmını defnettiriyor. Rabbimizin bize vaat ettiğini hak olarak bulduk. Siz de Rabbinizin size vaat ettiğini hak olarak buldunuz mu deyiveriyor. Evet kıymetli kardeşlerim, bize her nefes ikram eden, her daim merhamet eden Rabbimizin namına merhametkar olalım. Şöyle bir düşünelim. Rabbim merhamet etmeyip beş dakikalığına bizden akıl nimetini alsak evin yolunu bulamayız. En ordinamus profesör dağlara taşlara vurur, deli divane olur.
Rabbim e, ölü bedenleri çürütmese, vücudumuzdan dökülen deri parçalarını yiyen mahlukatı vücuda getirmese, merhameti coşmazsa bir haftada yeryüzünde yürüyecek yer bulamayız güzel kardeşim. O halde onun merhametine şükredelim. Rabbim merhametini üzerimizden esirgemesin. Kalplerdeki kinleri kaldırıp yerine merhamet ilka edenlerden eylesin. Kendine, işine, arkadaşına, komşusuna, hasılı cihana merhamet eden, merhametle bakanlardan ve merhamet bulanlardan eylesin. El Fatiha.